Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün Rusya'nın ev sahipliğinde dört ülke Dışişleri Bakanları e, Moskova'da bir araya geldik. Toplantı son derece olumlu bir atmosferde yapıcı ve e, verimli geçti. Sürecin tarafları olarak Suriye'nin toprak bütünlüğü ve egemenliğine e, desteğimizi bir kez daha yineledik. Terör örgütleri P K K, Y P G, DAEŞ'e yönelik mücadelede e, tam bir görüş birliğimiz var. Bugünkü toplantıda yirmi iki elli dört sayılı B M Güvenlik Konseyi kararı uyarınca siyasi sürecin ilerletilmesini vurguladık. İnsani konularda işbirliğinin önemine dikkat çektik. Sadece bu dört ülke arasında değil, uluslararası toplumla da e, B M başta olmak üzere işbirliğinin e, önemine vurgu yaptık. Sığınmacıların güvenli ve onurlu e, bir şekilde geri dönüşleri için gerekli altyapının e, birlikte hazırlanmasına yönelik hususları da bugünkü toplantıda e, ele aldık. Sonuçta e, biz Türkiye olarak bu sürecin ön koşulsuz olarak e, ve iyi niyetle sürdürülmesinden yanayız. Sürecin somut adımlarla ileriye, ileriye taşınabileceğini e, düşünüyoruz. Başlattığımız bu süreç Suriye'deki itilafın çözümüne de katkı sağlamalı. Bu nedenle siyasi sürecin ilerlemesine ve ulusal uzlaşının önünün açılmasına e, büyük önem veriyoruz. Ayrıca terör unsurlarının tamamen ortadan e, kaldırılması için e, özellikle istikrar ortamının da yaratılması gerekiyor. E, şöyle de söyleyebiliriz. E, istikrar ortamı için de aslında terörün e, ortadan kaldırılması gerekiyor. Ama esas e, kastettiğimiz burada içerideki oluşacak istikrarın da terörle mücadeledeki e, işbirliğimize e, katkı e, sağlaması. E, görüşmelerimizde yine üst düzey temasların ve teknik toplantıların sürdürülmesi konusunda e, mutabık kaldık. Bugünkü toplantıda ayrıca somut bir unsur olarak bir yol haritası hazırlanması ve sürecin aşamalı bir şekilde ilerletilmesi için Dışişleri Bakan Yardımcıları ve ilgili e, kurumların katılımıyla e, Milli Savunma Bakanlığı ve İstihbaratı kastediyoruz burada, bir komite oluşturulmasına e, karar verdik. E, bu komitenin de en kısa sürede e, bir araya gelmesi öngörülüyor.
Moskova'yı ziyaretim e, sırasında tabii ikili görüşmelerim de oldu. Önce e, toplantı başlamadan önce Rus mevkidaşım Sergey Lavrov'la e, bir araya geldik. E, Suriye ile ilgili e, kısa bir e, görüş alışverişinden sonra gündemimizdeki ikili konuları e, ele aldık ve bölgesel ve uluslararası gelişmeler hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Özellikle Ukrayna'daki durumu e, değerlendirdik. E, Kafkasya'daki gelişmeler aynı şekilde özellikle Azerbaycan, Ermenistan, Ermenistan, Türkiye arasındaki son gelişmeleri ve de tabii e, e, önemli bir konuyu İstanbul Tahıl Antlaşması'nı da e, bugünkü görüşmemizde e, ele aldık. E, son durum nedir, ne yapacağız, e, nasıl uzatacağız? Bunları e, Sergey Lavrov'la görüştük. Bugün İstanbul'da e, Türkiye, Ukrayna, Rusya Federasyonu ve Birleş, e, Birleşmiş Milletler olarak bir toplantı e, gerçekleştiriyoruz. Bugün başlayacak, yarın da devam edecek. Bakan yardımcıları düzeyinde ve e, Türkiye ve Rusya'dan e, özellikle e, Dışişleri Bakanları yardım, Dışişleri Bakan Yardımcıları ve e, Milli Savunma Bakan Yardımcıları katılacak. E, Ukrayna'dansa biliyorsunuz Altyapı Bakanlığı bu işin içinde. Altyapı Bakanlığı e, Bakan Yardımcısı bu toplantıya e, katılacak. E, umarım buradan olumlu bir netice e, alırız. E, biz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın yine e, son noktada e, Sayın Putin'le de görüşerek e, bu e, uzatmayı aslında iki aylık uzatma olmuştu. En az iki ay daha uzatılması konusunda netice alabileceğimizi e, düşünüyorum. Ee, diğer taraftan tabii Moskova'da İran Dışişleri Bakanı'yla görüştük, Emir Abdullahyan'la. E, kendileriyle de ikili e, konuları, ikili ilişkilerimizi değerlendirdikten sonra yine bazı bölgesel konuları ele aldık. Özellikle Kafkasya'daki gelişmeler, e, Azerbaycan-İran e, ilişkileri e, ve e, İran'la Suudi Arabistan arasında bir normalleşme başladı. E, bunları da e, değerlendirdik. E, bir de tabii nükleer anlaşma dediğimiz e, biliyorsunuz e, Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleriyle İran arasında bir anlaşma vardı. E, bu anlaşma askıya alınmıştı. Şimdi tekrar bu anlaşmaya dönmek için bir e, süreç başlatılmıştı. Bu konuda son geliş, bu konudaki son gelişmeleri de bugünkü toplantımızda ele almış olduk. Bu şekilde Moskova'dan e, ayrılarak e, Antalya'mıza intikal ettik. Biraz sonra yine e, malum seçim öncesindeyiz. Kampanyalarımıza e, devam edeceğiz. E, Antalya'da büyük bir gençlik buluşmasıyla her görüşten gençlerimizle dış politikamızı, Antalya'mızı ve e, ülkemizi değerlendirme imkanımız olacak. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir soru var mı? Çok teşekkürler arkadaşlar.